Heidi, Heidi uyansana. Uyan artık, uyku tulumu, okul başlıyor. Hadi. Günaydın.
Aa, günaydın Clara. Bugün kulübeye çıkmayacak mıyız?
Evet, şimdi çıkabiliriz artık.
Hı hı, evet. Ama hava aydınlanmamış bile.
Biliyorum fakat bugün geç kalmamalıyız. Daha yüzümüzü yıkayıp giyinmemiz gerekiyor çünkü. Hadi.
Ben Bayan Rottenmeier'e söylerim.
Haydi, ben ne olacağım?
Anlamadım.
Biliyorsun.
Ah, tekerlekli sandalye.
Onu yatağıma yaklaştırman yeter hayatım.
Evet, peki, tamam.
Onu bir saniye tutabilir misin lütfen?
Sence olacak mı?
Hı hı.
Ah, Clara. Ne oldu Clara? Bir şey söyle.
Bayan Rottenmeier'den bana yardım etmesini rica et.
Hı hı. Ne? Çok garip. Senin burada ne işin var?
Günaydın. Ah, süt yanıyor.
Mutfağımızda neden yemek pişiriyorsun?
Ben de merak ediyordum. Sanki kendi işim yokmuş gibi. Fakat yardım etmemi istediler.
Bayan Rottenmeier tek başına sana gelip bunu mu söyledi yoksa?
Evet. O istedi. Pek dostane bir insan olduğu söylenemez. Düşünsene, dün kapıyı çalmadan birdenbire bizim eve girmişti. Özür bile dilemedi fakat çok iyi para vereceğini söyledi. Ben de bu yüzden kabul etmek zorunda kaldım.
Peki şimdi nerede? Rottenmeier uyanık mı değil mi?
Evet, çoktan kalktı. Dışarıda dolaşıp her yere burnunu sokuyor.
Güzel. Öyleyse Clara'ya sen yardım edeceksin. Arka tarafta hala yatakta yatıyor.
Ah, demek adı Clara. Çok güzel.
Heidi, kiminle konuşuyorsun?
Az sonra görürsün.
Tabii ya, tahmin etmeliydim bunu.
Peter her an gelebilir.
Umarım gelmeyi unutmaz.
Kahvaltı edecek misiniz?
Evet.
Sıcak süt sevdiğinizi biliyorum.
Bayan Rottenmeier yemeyecek mi?
Bak orada duruyor.
Peter!
Ha? Evet.
Günaydın Peter.
Günaydın Bayan Clara.
Bayan demene gerek yok ki.
Şey, şehirde öyle yaptıklarını sanıyordum. Birbirlerine garip bir şekilde hitap ettiklerini biliyorum.
Daha neler, biri seni çok kötü şekilde işletmiş anlaşılan.
<laughs> Clara diyebilir miyim yani?
Tabii ki.
Söyleyebilirsin Peter.
Kahvaltınızı yapın, ben çeşmede bekliyorum. Evet, hadi.
Bu Josef'ten başkası olamaz.
Hey Josef, nereye gittiğini görmüyor musun?
Josef'cik günaydın. <laughs> Bu benim sevimli minnacık Josef'im.
Minnacık mı? Sen buna minnacık mı diyorsun? Isırmıyor mu peki?
<laughs> Nasıl ısıracağını bile bilmez.
<laughs> Bilemiyorum. Gel Josef. Hadi gel. Seninle tanıştığıma çok sevindim. Hiç bu kadar büyük köpek görmemiştim.
Demek ki giyindiniz çok iyi.
İyi uyudun mu büyük baba?
Günaydın.
Günaydın. Hey. Bu gece rüyanda ne gördün bakalım?
Bilmiyorum, galiba hiçbir şey.
Öyleyse bu gece rüyanı aklında tut.
Hile yapıyorsun, bildiğim kadarıyla sadece ilk gece görülen rüya gerçekleşir.
Fazla katı olma.
Günaydın Almey.
Günaydın.
Ah, iyi haberlerim var. Sorunumuzu çözdüm. Köyde yaşayanlara sordum. Erkekler Clara'yı taşımayı kabul ettiler. Çok güzel değil mi?
Kim kimi taşıyor?
İki çiftçi Clara'yı taşıyacak.
Günaydın.
Ah, seni bununla taşıyacaklar galiba.
<laughs> Öyle görünüyor Heidi.
Ne bekliyorsunuz beyler? Hadi işe koyulun.
Tamam.
<laughs> Hadi kahvaltı edelim kızlar. <laughs> Adelaide, hadi sen de. Au! Ah, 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 ah.
<laughs> Yüzünün halini gördün mü?
Evet. Sen de kahvaltıya gel.
Peter, orada ne dikiliyorsun? Hadi keçileri götür. Çok gecikiyorsun.
Geliyorlar.
Ne? Aa, bu da ne böyle?
Günaydın Helen.
Günaydın.
Kendimi Alaaddin masalındaki prensesler gibi hissediyorum.
Peter, yukarı
Ha, ille bağırmak zorunda.
Haydi Yumoş da gelmiş mi?
Kusura bakma.
Önemli değil, beklemeyi severim Heidi.
Nasılsın? Günaydın. Şunuki.
<laughs> Günaydın Şunuki.
Ha, onu tanıyor musun?
Evet, hepsini tanıyorum ben. Şu da Şunuki'nin yavrusu ve bu da Şunuki, öyle değil mi?
Ee...
<laughs> Onu sevebilir miyim biraz?
Tabii ki.
Ah, oh, ne şeker. Ah, ah, ah.
Dursana. Bir şey yapmayacak. Senden korkuyor galiba. Fakat korkusu hemen geçecektir.
Öyle mi? <laughs> Neyse, o zaman ben de sonradan okşarım Yumoş'u.
Sen Yumoş'u nereden biliyorsun? Bir türlü anlamadım.
Bilmek bilmek istiyorsun öyle mi? Şuradakinin adı İhtiyar. Benekli olan da Benekli'nin yavrusu olsa gerek.
Hı? Haklı. Bunu nereden biliyorsun peki?
Neden bu kadar şaşırdığını anlamıyorum Peter. Bunları bilmek çok kolay benim için.
Hı?
<laughs> Ama Peter, bu çok kolay. Heidi bana bütün bunları yazmıştı.
Aa, bu yüzden. Ben de sihir yaptın sanmıştım. <laughs>
Keçi komutanı. Gecikiyoruz. Hadi yola koyulalım. Yukarıda da biraz eğleniriz.
Ah tanrım, ne yapacağım ben? Burada her yer hayvan kaynıyor.
Geciktiğim için üzgünüm, ancak geldim.
Ah! Ah, bu bir kabus olmalı.
Hayır, bu bir at. Siz at istemiyor muydunuz?
Ah, evet, affedersiniz. Daha ufağı yok muydu acaba? Hı?
İnekler. Ne kadar güzel. Bahsettiğin cikcik bunlara tıpatıp benziyor muydu Heidi?
Evet, tıpatıp. Belki onların içindedir. Peter'in keçisi geliyor bak.
Hmm, güzel bir kıza benziyor.
Buralar harika. Biraz durabilir miyiz lütfen?
Hı hı.
Bak Clara, Alpler.
Ah, ne kadar da harika. Bana anlattığından çok daha güzelmiş burası Heidi. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Teşekkür etmene gerek yok ki. <laughs> Clara şuraya bak, bizim kulübe işte.
Demek burada yaşıyorsun. Bu kadar güzel olabileceğini hiç düşünmemiştim.
Önden gidiyoruz. Peter bekle, Şiverle ve diğerlerini alacağım.
Bunlar Heidi'nin konuştuğunu söylediği çam ağaçları olmalı, değil mi?
Hadi Yumoş, Clara geldi.
<laughs> Ne kadar şeker. Yumoş, koş Yumoş, buraya gel. Hadi atla Yumoş. Nereye gidiyor böyle?
<laughs> Ama Yumoş.
Yumoş çok şekermiş.
İkinci şununki de geldi.
<laughs> İkisi de çok güzeller.
Bence de.
Oh!
Yaylaya gelmek istiyorsanız hemen yola koyulmamız gerekiyor. Hadi.
Peki nasıl bir yayla?
Bizim yaylamız tabii. Yok ne olacaktı ki?
Peter biliyorsun ki.
Yani siz burada kalıp yukarı gelmeyecek misiniz ha?
Bayan Rottenmeier, lütfen onları göndermeyin. Daha yukarı çıkmak istiyorum.
Aha, olmaz. Yukarıda manzara değişmiyor ki. Buraya gelmek bile çok zor oldu. Ayrıca biraz da azla yetinmek gerekiyor bence. Teşekkür ederim beyler. Lütfen akşam tam saatinde burada olun.
Pekala. Akşama görüşürüz Alm-Öhi.
Hadi yürü.
Evet, bunlar gidiyor. Tahmin etmiştim. Beni yine unuttun. Arkadaşın geldi ya, bana ihtiyacın yok.
Ama Peter.
Ne oldu sana birden böyle Peter?
Ben nereden bileyim? Kesin bakalım. Kızgınım işte o kadar.
Hadi duymadınız mı? Islık çaldı hop. Hadi. Bazen katı davranmak gerekiyor.
Bayan Clara, üzgünüm ama dinlenmeniz gerekiyor.
Neden?
Bayan Rottenmeier haklı. Yardım edeyim.
Peki.
Böyle daha iyi.
Teşekkür ederim Almi, sağ olun. Burada olduğuma hala inanamıyorum Heidi. Burası harika bir yer. <laughs> Gökyüzü ne kadar da mavi. Yumuşacık beyaz bulutlar. Hmm, rüzgar yüzümü okşuyor. Haklısın, ağaçlar konuşuyor.
Bekle seni oraya götüreyim.
Adelaide, sandalyeye dokunma lütfen.
Ben hallederim.
Ah.
Gidiyoruz.
Adelaide, dikkat et! Adelaide! Ah! Ah! Ah!
Merak etmeyin, burası tehlikeli değil. Hiçbir şey olmaz.
O size göre öyle.
Sonbahar fırtınalarında nasıl hışırdadıklarını bir bilsem.
Tahmin edebiliyorum Heidi.
Bazen fısıldıyorlar. Fakat rüzgar hızlanınca bağırdıkları bile oluyor. Kış gelince hayvanlar ağaçların altına saklanıp korunmaya çalışıyorlar.
Bunları ben de görmek istiyorum Heidi. Gerçekten dev gibiler. Peki kaç yaşında olduklarını biliyor musun Heidi?
Hayır, büyük baba buraya geldiğinde buradalarmış. Onlara her şeyi söyleyebiliyorum. Hepsini anlıyorlar.
Demek bu yaşımda bunları da görecektim. Kimse burada neler olabileceğini bilmiyor. Her an her yerden tehlike fışkırıyor. Ah! Ah!
<laughs> Buna alışmanız gerekecek.
<laughs> Dışarıda mı yiyeceğiz? Bizim evde hiç kimsenin böyle bir fikri olmamıştı.
Umarım acıkmışsındır. Yemeğe pek çok şey hazırladım ve hepsi bitmek zorunda.
Ah, evet, çok acıktım. Bugüne kadar hiç böyle acıktığımı hatırlamıyorum.
<laughs> Biraz daha bekleyeceksiniz.
Bizi çağırır mısın?
Ah, durun! Dikkatli olun demiştim size. Durun çocuklar! Ah! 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 Ah!
Dikkat düşüyor.
Nedense ona benden daha çok dikkat etmek gerekiyor Heidi.
Neden gelmiyorsunuz? Yemek hazır.
Tamam, geliyoruz.
Nihayet bir dakikadan fazla sabredemezdim.
Hmm. Bir tane daha.
Bir tane daha.
Ah, sizi tanımakta güçlük çekiyorum Bayan Clara. Frankfurt'tayken kuş kadar yerdiniz.
Çünkü yemekler bu kadar güzel değildi. Hiç kimse bana peynirli ekmek yapmamıştı orada.
Bütün bunlar temiz hava yüzünden. Ye kızım, böylece yanakların al al oluyor.
Hadi Clara al.
Sağ ol Heidi. Fakat siz tek bir yudum bile içmediniz.
Efendim? Ah, ben şimdi içmek istemiyorum. Ben sütümü daha sonra içeceğim.
Sütünüzü fazla bekletirseniz tazeliği kaybolur ve güzel tadı gider. <laughs> Haydi yemekten sonra bana kulübeyi gezdirir misin?
Hı hı.
Oh, amma büyük bir tencere bu.
Onun içinde büyük babam ve ben hep peynir hazırlarız.
Aa, <laughs> hep tırmanmak zorunda kaldığım merdiven bu muydu Heidi?
Evet oydu.
Görmeyi çok istiyorum ben de.
O halde göreceksin.
<laughs> Oh.
<laughs>
<laughs> Burası yatağım Clara.
Aa, kokusu ne kadar da hoş. Böyle güzel kokan şey saman mı?
Evet.
Ah, <laughs> güneş ışınları görünüyor.
Sadece onlar değil, gece olunca ay ve gökyüzündeki yıldızlar da görünüyor. Tabii bulut olmayınca.
Elbette ukala. Burada bir gün yatmak isterim. Bana kalsa hep bu kulübede kalırdım biliyor musun?
Evet, burada kalalım. Aşağı inmemize bir daha hiç gerek yok.
Çok iyi olurdu fakat Bayan Rottenmeier buna asla izin vermez.
Neden?
Evet, neden? Ona bir sorsana, sana burada aşağıda olduğu kadar iyi bakabiliriz biz.
Hadi sor.
İstiyorsan kendin sormalısın, bana izin vermez.
Bağırmaya başlayacaktır.
Bu kesinlikle olmaz.
Peki ama neden?
Neden, neden, neden? Burası çok tehlikeli. Burada dağ sıçanları çok iyi yaşayabilir belki ama insanlar asla yaşayamaz.
Büyük babam ve ben de insanız ve burada çok rahatız.
Ah, tabii ki ama bu tamamen farklı bir şey.
Hiç de farklı bir şey değil.
Evet, farklı bir şey.
Clara için endişelenmenizi anlıyorum. Buralara alışık değil. Fakat Heidi ile benim buraları çok iyi bildiğimizi unutmayın sakın. Biz Clara'ya dikkat ederiz burada.
Hayır, bence dikkat edemezsiniz. Clara hiçbir şekilde Heidi'ye benzemez.
Nasıl oluyor da bunu doktordan daha iyi bildiğinizi iddia edebiliyorsunuz Bayan Rottenmeier? Sonuçta Clara'yı buraya yollayan oydu.
Buraya her şeyi görmeye gelmişti. Bu doğru değil mi Bayan Rottenmeier? Yoksa yanlış mı anlamışım ben?
Hayır, doktor buraları çok beğendiği için özellikle buraya gelmemi istemişti.
Evet, öyle. Ah, ne yapacağımı bilemiyorum. Belki iyi, belki de değil. Fakat ben burada asla kalamam. Ben buraya dayanamıyorum. Her tarafta uçurumlar var.
Fakat Bayan Rottenmeier...
Ah, tamam, ben iyiyim. Kendimi hemen toparlamaya başlayacağım.
Madem burayı sevmiyorsunuz, aşağıda Dörfli'de kalabilirsiniz.
Peki bu durumda size nasıl dikkat ederim ben?
Her sabah gelip işler yolunda mı diye bir bakarsınız.
Ah, bu asla olmaz.
Geliyorlar.
Ha? Evet, gidiyoruz. Evet. Şimdi mantıklı olun ve benimle birlikte aşağıya gelin.
Hayır, kalıyorum. Sizinle gelmeyeceğim.
Efendim? Sen benim sözümü dinlemiyor musun?
Dinlemiyorum.
Peki. Nasıl isterseniz. Fakat çocuğun başına bir şey gelirse bundan sizi sorumlu tutarım, tamam mı?
Kalabileceksin Clara.
Harika değil mi?
Her sabah gelip durumunuz iyi mi bir ona bakacağım. Lütfen kahvaltınızı saat tam yedide edin. Ayrıca derslerinizi de unutmayın. Ne yazık ki bu kararınıza katılmadığımı söylemeliyim. Elveda. Böyle bir durumla hayatım boyunca karşılaşmadım.
Güle güle Bayan Rottenmeier.
Güle güle.
Derslerinize dünden başlayarak çalışmalısınız.
Aa, Peter mi geliyor?
Evet.
Gidiyoruz.
Merhaba Peter. <laughs> Sizlere bir şey getirdim. Bu sizin için.
Sağ ol.
Çok iyisin.
Çok teşekkür ederim Peter.
Sağ ol Peter.
Gerçekten çok güzeller. <laughs> Nasılsınız bakalım? Şunu, ay, gel bakalım Yumoşçu.
Yanlış yaptım. Bu Şunoki, bu da Yumoş.
Ah.
<laughs>
Heidi ve Clara o gece uzun bir süre yatakta konuşup kıkırdadılar. Birbirlerine anlatacak çok şeyleri vardı. Sonunda göz kapakları kapandı ve beraber yaşayacakları onca güzel şeyin hayalini görmeye başladılar.
Ertesi gün ikisi de güneşle uyandı. Clara ilk başta kendini pek rahat hissetmedi. Pencereden dışarı bakıp ağaçları, güneşte parlayan çiçekleri, dağları ve kuşları gördüğünde nerede olduğunu hatırladı. Bayan Rottenmeier azarlamak için sürekli bir şeyler bulmasaydı her şey çok güzel olacaktı. Heidi canının sıkılmasına izin vermiyordu. Her gün Peter'le beraber Clara'ya yeni bir sürpriz hazırlıyorlardı. Gelin isterseniz bunu da bir sonraki bölümde anlatalım.